Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Öncelikle kanalım çok ilgi gördü. Çektiğim videolar çok ilgi gördü. Yani bir ay bile olmadan kısa bir süre içerisinde 500 aboneyi geçtik. Bir tane videom 19.000 görüntülenme aldı. Yani herkese abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Videolarımı izleyen, yorum yapan, yurt dışından arayanlar oldu. Yorum yapanlar oldu. Birçok insanla tanıştım. Çok arsa soran var. Bu etkileşimler, iletişimler beni çok... Takipte kalın arkadaşlar. Güzel bir yer bulduğumda yine müstakil bir ev arıyorum. Yine Fethiye'ye yakın, makul fiyatlı bir yer çekmek istiyorum. Araştırıyorum. Birkaç yer var. En kısa zamanda çekeceğim. Yani ara verdim biliyorum. Bir takip, yani video bekleyenler belki bana kızıyorlardır. Ama çok kısa zamanda peş peşe birçok video yükleyeceğim. Bu aradaki sıkıcı dönemi kapatacağım inşallah. Tekrar herkese abone olduğunuz için, izlediğiniz için, yorum yaptığınız için, beni aradığınız için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.